Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Saygılar. İçinde eser miktarda sevgiyle beraber.
Sağ ol.
Sen bu kaseti yengeye ver. Yenge de koşup sana ağır çekim sarılmazsa, aynı gün içerisinde birbirinize ağaçların arkasından C E yapmazsanız bana da Ergun plak demesinler, çizik plak desinler.
Kasetteki şarkılar yeni değil mi? Sonra mahcup olmayalım.
<laughs> Ah be abicim ya. Ergun plakta çalınmayan şarkı henüz bestelenmemiştir. Bu bir. Onların hepsinin aralarına Ferdi Tayfur serpiştirdim. Ferdi Tayfur şarkıları asla eskimez. Bu iki. O şarkılar antika gibidir. Şarkı dediğin yıllandıkça değerlenir. Bir de bakmışsın dinlediğin şarkı senin anılarına gidiş dönüş biletin olmuş.
Yani.
Yani son kullanma tarihi değil, son duygulanma tarihi önemli. Kapış?
Eyvallah.
Eyvallah.
Ergun ne yapayım ya?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Aha. Ferdi Tayfur. Aç Ali. Sonuna kadar sesini aç oğlum.
Oo, son günlerde huzurum kalmadı diye bir ayrı bir düşkünüz.
Ferdi abi aynı beni anlatıyor ya.
Yapma ya.
Of of.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevdiğim, felek koymuyor. Gurbet eller bana bir mesken oldu, gelemem sevdiğim, kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma
Ne oldu? Daldın gittin.
Daldım ya.
kara sevda.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver. Bana vermeyeceksen buna ver. Birimizden birine ver artık ya. Hala arkadaşlık teklif edemedin değil mi Gülden'e?
Yok ya Ergun, edemedim ya. Ya bir türlü fırsat olmuyor. Hep şöyle bir, bir baş başa yarım saat otursak, biraz konuşsak, biraz beni tanısa. Yani hadise tamam ama işte yani.
Ulan kız her gün sizin evde. Bir denk getireydin ya.
Tamam her gün geliyor da. Ya ev çok kalabalık abicim, fırsat olmuyor ya.
<laughs> Aha. Vallahi bak iyi insan lafın üstüne gelir. Hatta iyi insanlar lafların üstüne gelirler. Hoş geldiniz kızlar. Ne var ne yok?
İyidir Ergun abi, sen nasılsın?
İyi.
Bu hasretlik bizi
Nasılsın Gülden?
çürütecek mi?
İyiyim, teşekkürler.
Aa e, şey yaptım. E, kaseti hazırladım. Listeyi çektim. Kaset hazır.
Çok hızlısın Ergun Plak.
Biz de böyle Güldencim. Tak anında. Bir de tabii sen Nazlı'dan torpillisin. Nazlı kendi zaten torpilli. E, o zaman ben kaseti şey yapayım.
Ay kime gidiyordun sen?
Teyzeme gidiyorum. Ay çok zor geliyor şimdi oradan buraya gelmek Nazlı ya.
Hmm. Ne zaman geliyorsun buraya?
Yarın gideceğiz. Ben perşembe döneceğim. Annem biraz daha kalacak. Aman o tıklım tıkış minibüslerle de nasıl döneceğim bilmiyorum yani. Taksi desen dünya para.
Ben perşembe günü talimhaneye gideceğim. Taksim'e çok yakın orası. İstersen seni alabilirim Taksim'den.
Senin çalıştığın hattın Taksim'le ne alakası var? Ne işin var minibüste oralarda?
Parça. Yedek parça. Talimhaneden minibüs için yedek parça alacağım. E, çok yakın. Dönüşte seni Taksim'den alabilirim ben istersen.
Ha. Yani ya bilemedim ben.
Nasıl olsa Taksim'e kadar gidiyorum. Oraya kadar gitmişim yani. Bari birinin işine yarasın.
Ya e- evet Gülden. Ay rahat rahat gelirsin buraya.
İyi, olur o zaman.
Güzel, e, tamam. E, ben kaçta alayım seni Taksim'den?
Ee, saat ikide Atatürk Kültür Merkezi'nin önünden diyelim mi?
Dedik bile. Dedik tamam. E, saat ikide ben A K M'nin önünden alırım seni, tamam.
Ya Güldencim çok özür diliyorum. Bizim salak çırak ilk şarkıyı yanlış çekmiş. on dakikaya hazır ediyoruz kaseti, tamam? on dakikaya hazır kaset.
Bekliyoruz. Sorun değil.
Öyle o zaman şey yapalım.
Tamam bekleriz.
Ya ha- havalar ne kadar güzelleşti ya, değil mi? Böyle pırıl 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 bir güneş. Hafif bir meltem esiyor. Tam tam piknik havası değil mi ya? Ha? Kızlar vallahi piknik havası ya. Şöyle hep beraber topluca bir pikniğe gitsek, ha? Biraz eğlensek, bir kafamızı dağıtsak. Ne dersin Nazlı?
Ay babanın...
Tamam Ergun'cum, bakarız.
Yalnız geçen sefer gittiğiniz gibi öyle damperli kamyon tepelerine gidecekseniz ben gelmem.
Ay, ne damperli kamyonu ya. Olur mu? Bu sefer minibüsle gideriz. Değil mi? Ne dersin Nazlı?
Ay niye bana soruyorsun Ergun abi sürekli? Bilmiyorum, abim daha iyi bilir.
Niye ben daha iyi biliyorum kızım? Ergun abin ikidir sana soruyor yani.
İ, i, iyi olurdu be Ahmet'im. Yani hani ben e- eğlenirdik diye o bakımdan şey yaptım. Yani hep beraber böyle bir kafamız dağılır diye şey yaptım.
Tamam Ergun, bakarız dedim ya, kısmet.
Bakarız o zaman.
Ay kaset ne oldu Ergun abi?
Kaset ne oldu ya Ali?
Geldi usta, geldi.
Müşteriyi bekletiyoruz burada.
Buyur usta.
Yanlışsa kafanı kırarım ha.
Yok, kesin doğru bu sefer.
Gir içeri. Nazlıcığım.
Ergun abi niye bana veriyorsun kaset Gülden'in ya?
Ama <laughs> ben de kafa ya. Tor, torpil senden de şey yapıyorum. Hazır.
Tamam, teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.
Tamam gidiyoruz biz. Ay Gülden.
Görüşürüz.
He?
Pastaneye gidip beze yiyelim mi?
Ay olur. Limonata da içelim mi?
Ay içelim.
Hadi görüşürüz. Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Güle güle.
Bakarız. Bakarız Ergun. Bakarız Ergun'cum. Ergun'cum bakarız. Ben burada popomu yırtıyorum. Bir ortam ayarlamaya çalışıyorum. Seni kızla baş başa bırakmaya çalışıyorum. Bir piknik ortamında bir böyle bir romantik güzel bir şey yaratmaya çalışıyorum. Bakarız Ergun. Bakarız bakarız. Nereye bakıyorsun? Trene mi bakıyorsun? Sen bu kafayla trene bile bakamazsın. Tren sana baksın. Hatta sana belediye baksın be. İyi misin? Bir özgüven geldi. Bir gevredin böyle bir.
Boş konuşuyorsun. <laughs> O iş tamamdır oğlum. Ben randevuyu kaptım.
Ne diyorsun ya?
Ya. Aman dokunma, uçmak üzereyim.
Ya piknik diye beraber uçarız diye. Şey yaptım, sen şey yaptıysan.